Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ay, birkaç aydır video atmıyordum. Tamam, bugün açacağım, iyi oldu. Bakın şuraya bak. Bir küçük bir hesaptayım. Bir sürü görev vardı. Kastım kastım yedi yüz kupayı bir günde, yemin ederim ki bir günde tam yedi yüz kupa kastım. O yok artık falan filan demeyin, doğru. Bakın kupa yolunda bu kadar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ama şu Brawl Pass'a bakar mısınız? Tam kaç tane var burada kardeşim? Şuraya bakın. bir, iki, tam yirmi dört tane, yirmi beş tane var burada. Daha da görev var aslında. Şurada görev, şunu yapamadım. Kusura bakmayın, video gecikti. Tamam, hazırsanız ilk önce kupa yolundan açmaya başlayacağım. Karakterimiz gelsin ki bitirelim. Ama ilk önce şuraya şuraya tabii ki de ismimizi yazıyoruz. Yazdık mı? Siz de yazabilirsiniz. Yaşasın, bir kutudan iki neresi reklam olmasın. Şunu ilk önce bir El Primo'ya verin. Tamam mı? Verdik. Şu kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Tamam, Jessie'mizi alalım. Aldık. Aldık aldık. Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Bir şey değil. elli altımızı alalım. Şey ver gitsin. Şu kutuyu açacağız. Bakalım kaç yazacak. kırk altı yazınca bir şey çıkmıyormuş. Tamam, şu elli altında alalım ve buradan açmaya başlayalım. Ve başlıyoruz. <clears throat> Büyük kutudan başlayalım. Tamam. Kaç? elli beş yazdı. Bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Ama ilk kutudan da. Ne? Oo, Poco çıktı. Balımıza Poco çıktı. <clears throat> İlkten Poco çıktı. Savaş kutusu bu arada. Bakalım altmış dört yazdı, bir şey çıkmıyor. Mega'mızı açıyoruz. dört yazdı, bir şey çık ama. Bunda bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açalım. Buna da bir şey çıkmadı. kırk altı yazdı ve Penny. <clears throat> Sevinmedim. Bir şey değil, neyse. Açalım. elli yazdı, bir şey çıkmadı. Hadi, çıkmıyor çıkmıyor, evet biliyorum. Ya ben biliyorum sonuçta. Arkadaşım yani biliyoruz. Ben bunda da bir şey çıkmadı. Devam ediyorum. Kaç kutumuz kaldı? Var var, biraz daha var. <clears throat> iki, üç, iki mega kutumuz daha var. Megaları sona bırakacağım bu arada.
Taş kutusundan bir şey çıkmıyor. Ya emin gibi bana bugün bir şey çıkmayacak. Ya iki tane karakter nedir? Onlar da bir şey mi ya? Böyle güzel bir şey çıksın. Çıkmıyor. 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 elli altın bunu geç. Çıkarsa başkasına ver. doksan dokuz mu? Supercell. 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 Lütfen bana verir misin? Ayıptır kardeş. Kardeşim ayıptır. Ayıptır. Ayıptır, ayıptır. kırk sekiz yine bir şey çıkmadı. Şunu. Şunu da. Oh! üç karakter çıkardık. Bursa. Bakalım dörtte dört enderleri tamamladık. Tamam güzel. Şimdi şu mega kutudan açalım. Açtım. Lütfen altı yazsın, beş yazsın. beş bir şey çıkıyor değil mi? Ama nasıl? Az önce dört yazdı. altı yazsın lütfen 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 lütfen. Megalardan bir şey beklemeyin. Bitti. Bitti. Kutular bitti. Kutular bitti kutular. Hepsi bitti. Bir tane tek var. O da şeydi zaten. Bunu da yeni çıkan kime veririm? Penny. Penny. Tabii ki de Penny. Tabii ki de Penny. Penny'e de verdik. Tamam olmuşken bari son maçımızı da Poco'yla bitirelim. Yok ya da bitirmeyelim sonra. Şöyle yükseltelim babalarımızı. Yüksel yüksel, sen de yüksel kardeş. Kardeşim yüksel. Of nasıl yükseltiyor. Oha. Daha da istiyor. Şöyle. İstatis mihtasis malı. Neyse. Yükseltiyoruz. Tamam yükselttik bunu. Bunu da. Bunu da. Bir kere daha. Güzel. Şunu da. Bir tane daha. Paramız bitiyor. Paramız bitiyor. Tamam merak etmeyin. Çok var. bin üç yüz liramız var. Tamam, güzel. Güzel. Penny'e de verdik mi? Tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hayır, bugünkü tabii ki. Önceki günler bayağı geciktirdim. Evet, bugün videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan abone, abone ve like istemedim. Lütfen abone ve like atın. Aşağıdan abone olmasanız abone olun. Like atmazsanız like atın. Paralı olacak. Kesinlikle YouTube bunu paralı yapmadan önce abone olun ki daha güzel videolar gelsin böyle. Kutu açma isterseniz gelebilir. Taktik videoları gelebilir. Yorumlara taktik yazın gelsin yani.
Yeni bir seri yapacağım. Tamam o zaman. Bu videoya ne kadar like gelirse, üç tane. üç like gelirse e, taktik videosu yapacağım. Tamam mı? Tamam. Tamam sağ ol. Tamam sağ ol. Görüşürüz. Bay bay.